Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde P H P'deki class yapısını form kullanımıyla birlikte işleyeceğiz.
Ben yeni bir H T M L sayfası açmıştım. Sizler de yeni bir H T M L sayfası açtınız. Tasarıma geldik. Buradan öncelikle ne yapıyorduk? Ekleden form nesnesini e, o, ekliyorduk. Bir kırmızı dikdörtgen çıkıyordu biliyorsunuz. Bu kırmızı dikdörtgen bizim form nesnemiz. Şu. Daha sonra bunun içindeyken güzel gözükmesi adına H T M L buradan table'ımızı ekliyorduk. Table ne demek? E, tablomuz sütun, üç sütun olacaktı. İşte etiket, iki nokta üst üste ve form nesnesi. Satırda beş tane yaptım ben. Adını gireceğiz. bir, soyadı iki, konuyu seçecek üç, detayı yazacak dört, butonlar beş. Ve geldi. Buraya geldik. Artık buraları hepiniz ezberlediniz artık diye biliyorum. Adınızı yazdık. Soyadınızı yazıyoruz. Ee, konu diyelim. Mevzu. Burada da detay dedim. Detay. Ya da mesaj mı diyelim? Mesaj. Evet. Geldik üçüncü sütunun en başına. Form nesnemizi ekleyelim. Ne ekliyoruz buraya? Bir metin. Şunu otomatik ekliyor. Bunu silebiliriz arkadaşlar. Şuradan tasarıma gelelim. Evet, sildik. Tekrar ekleden bir metin alanı daha ekledik. Bunu da buradan uçuralım. Biz etiket koyuyor otomatik. Biz etiketimizi buraya yazdığımız için buna gerek yok. Konu fark ettiyseniz e, neydi? Bir seç alanıydı. Liste box'ta. O yüzden seç dedim. Bunu da buradan silelim. Mesajımız neydi? Adam buraya birkaç cümle yazacağı için buraya metin alanına ekledim. Buradaki label'ı da silelim. Evet, en son ne koyuyorduk? Buton. Gönderme butonu. Bu da buraya geldi. Evet. Tablomuz şekil itibariyle tamamlandı. Sıra geldi kod kısmında yapacağımız değişiklikleri. Onlar neydi? Mesela butona basıldığı zaman nereye gidecek bu vatandaş? Ne yapıyorduk? Action Gönder P H P diyorum ben. Siz istediğinizi diyebilirsiniz. Gönder P H P benim ana uygulama e, dosyam olacak. Her şeyi burada yapacağım. Bunu ayarladım. Daha sonra kutuların isimlerini yazıyorduk biliyorsunuz. Name kısmına. Buraya adını gireceği için ad dedik. Soyadına soyad. E, liste box'a konu ve mesaja da text area'ya da mesaj yazdık. Evet, canlıya aldığım zaman görüntü bu. Peki burada neyi unuttuk? Bir şey unuttuk. E, liste box'taki açılan kutudaki seçenekleri yazmayı unuttuk. Onu da ne yapıyorduk? Liste değerleri. Tabii bu Dreamweaver'ın yeni versiyonu siz, bizde neredeydi? Alt tarafta çıkıyordu. Öğe etiketi neydi arkadaşlar? Kullanıcının gördüğü kısım. Değer kısmı da kod kısmıydı. Şimdi ben bunun ikisini farklı yapacağım. Buna alışmanız, alışmanızı istiyorum. O yüzden öncelikle ne yazalım? Teşekkür. Teşekkür ekranda gözüksün. Teşekküre basarsa arka taraftan bir gitsin. Ee, şikayet ise arka taraftan iki gitsin. Destek talebinde bulunuyorsa arka taraftan üç gitsin. Bir de ne vardı? Unuttum. Bakalım. Öneri demişiz. Bir de öneri ekleyelim. Yeni bir fikir belki beyan ediyor arkadaş. dört. Tabi burada ne var bir de arkadaşlar? Lütfen seçim yapınız. Bunu da ekleyelim. Lütfen seçim yapınız. Bunun değeri de ne olsun? sıfır olsun. Pardon. Evet. Numlock açık diyeyim. sıfır. Bunu da tamam dedim. Bakın karşıma çıktı artık son hali. Gördüğünüz gibi. Bu, bunun ismine ne yapalım? Kaydedelim. Kaydetmek için ben daha önceki örneklerim buradaydı. Yeni bir klasör açalım. Uygulama diyelim. Uygulama klasörünün içine form nokta H T M L diye formumuzu kaydedelim. Ekrana geldiğimizde uygulamanın altında form H T M L'i gördük ve tıkladık. Şu an formumuz çalışıyor. Bunu büyütebilirdik. Buradan da büyütüyor. Mesela yazalım.
Nereye gitti? Gönder nokta P H P. İstediğim yere gitti. Dosya yok. O yüzden hata verdi. Şimdi e, sormak istiyorum. Buraya kadar var mı bir soru? Anlamadığınız bir yer. Form olayını burada bitiriyorum çünkü. Varsa şu an sorunuzu alabilirim formla alakalı. Bakıyorum. Yok. Peki. O zaman yeni diyoruz. Artık P H P kısmına geçelim. P H P oluştur. Hemen isim ver dedi bana. Ben buna ne diyelim? Class'ımızın adı ne olsun? Class'ımızın adı iletişim class'ı olsun. İletişim class'ı. O yüzden ad, ismi de böyle olsun. Şimdi kod kısmında class'ımızı bir yazalım. Class'ımızı nasıl oluşturuyorduk? İletişim class'ımızı. Class ismini yazıyorduk. Daha sonra kelebekleri açtık. Class iletişimde kaç tane değişken olacak bakalım. Baktığımız zaman bir, iki, üç, pardon. Adınız bir, soyadınız iki, konu üç, mesaj dört. Bunları her birini public yapalım. Dolar, e, ad, dolar soyad, dolar konu, dolar mesaj. Evet. Dört değişkenimizi e, public olarak tanımladık. Herkese açık bir şekilde tanımladık. Daha sonra function construct fonksiyonunu kullanarak, neydi construct fonksiyonu? Tekrarlamak gerekirse e, class'ımızdan bir kopya üretirken aynı anda değişkenlere de değerlerini atamak için construct fonksiyonu kullanıyorduk. Otomatik çalışıyordu. Burada da aynı şeyi isteyeceğim. Yani adını, soyadını, konusunu, mesajını ben bu class'tan bir kopya ürettiğimde bunlara da otomatik değerler gitsin. O yüzden bu construct fonksiyonu kullanıyorum. Bunun için dört tane ne lazım bana? Değişken lazım. Neden dört tane? Adı için, soyadı için, konusu için, mesajı için. Geldik buraya ve son olarak param dedik, parametre anlamında arkadaşlar.
Evet. Şurada bir sıkıntı oldu. Şimdi bu değerleri nereye atayacağım ben? Bunların içine atayacağım. Nasıl yapıyorduk? Class'ın içerisindeki bir değişkene nasıl ulaşıyorduk? Böyle bir şey yapamıyorduk, değil mi? Dolar eşittir diyemiyorduk. Ne diyorduk? Dolar this, yani bu class, bak çıktı, ad. Dolar this ad dedik. Yani ad değişkenine ne yap? Param biri ata. Ee, dışarıdan gelen içeriği param bir değişkenin içindekini nereye atar? Adını ata. Bu param birin içinde ne olacak? İleride göreceksiniz. Vatandaşın yazdığı adı olacak. Kendi ismi olacak. Peki. Aynı mantıkla dolar this bu sefer neresi? Soyadı. Hangisi? Param iki. Dolar this hangisi? Konu. Bu da param üç. Parametre üç. Daha sonra this en son ne kaldı? Mesaj kaldı. Buradan da parametre dört. Bu kadar. Construct fonksiyonumun içi bu. Neden? Ne yaptı bu? Dışarıdan gelen verileri kullanıcı class'ın içindeki değişkenlere atadık. Otomatik bu çalışacak. Bunların içini doldurduk. Peki. Fark ettiyseniz biraz önce göstermiştim. Biraz önce göstermiştim. Ee, seçtiğimizde ekranda gösteriyordu, yazdırıyordu. O yüzden onun içinde bir fonksiyon yazacağız. De, class'ın içindeki değişkenlerin içini ekrana etiketli bir şekilde yazdıracağız. Buna da göster diyelim. Göster. Tabii class'ın içerisine yazdığımız her bir fonksiyon neydi? Metottu. Diğer ismi metot. Göster adında bir metot yazıyoruz. Echo adınız iki nokta üst üste nokta birleştirme operatörü. Class'ın içindeki değişkene nasıl ulaşıyordum? Dolar this. Neyi yazdıracağım? Adını yazdıracağım. Tekrar nokta alt satıra indirdim. Evet. Ne yaptı? Ekrana adınız dedi. Daha sonra class'ın içindeki ad değişkenini yazdırdı. Alt satıra geçti. Bu mantıkla bu mantıkla diğerlerini de yazdıralım.
Evet. Burası ne diyeceğiz? Soy adınız, soyad. Bu ne? Konu. Ve en son olarak ne kaldı? Mesaj. Buraları da değiştirelim. Konu, mesajınız. Evet. Göster metodunu da tanımladık. Class'ın içerisindeki değişkenleri, içindeki verileri ekrana yazdırdık. Şimdilik burada bu kadar. Daha sonra buraya ekleme yapacağız. Göreceksiniz. Bunu kaydedelim. Ve gönder P H P'mizi yazalım. Dosya yeni P H P oluştur. Kaydedelim bunu. Nereye? Uygulamanın içerisinde gönder nokta P H P. Bizim gönder P H P ne olacak demiştim ben hatırlarsanız. Ana uygulama programımız burası. Neden? Fark ettiyseniz biz nereye yolladık? Göndere yolladık. O yüzden bizim ana programımız burası. Form buraya yollayacak. Buraya geldik. Hatta bunları silelim. P H P'mizi açalım. Öncelikle ne yapmam lazım? Benim class iletişim dosyamı nereye yolla yüklemem lazım kullanabilmek için? Buraya yüklemem lazım. Nasıl yüklüyorduk? Include iletişim nokta P H P. Artık bu dosya, yani class dosyasını ben artık burada kullanabileceğim. Bakın hemen kaydettiğim zaman çıktı. Geldi. Şimdi iletişim class'ımızda bir kopya üretelim. Yazdık, şimdi kullanmaya geldi sıra. Nasıl yapıyorduk? Şöyle yapalım. Bir değişken oluşturuyorduk. Yeni mesaj dedik. Evet. Yeni mesaj eşittir. New. Adı neydi bizim class'ımızın? İletişim. Bakın çıktı burada. Tıkladım. Parantezi açtığım zaman dört tane parametre istiyor gördüğünüz gibi. Bunlar nereden geldi? İşte şurada.
Dedik ya construct fonksiyonu otomatik çalışan fonksiyon. New komutunu çalıştırdığımızda burası otomatik çalışacak. O yüzden benden bunları istiyor. Bakın tekrar yapıyorum. İstiyor. Param bir neymiş? Param bir neymiş? Ad. Peki ad nerede? Vatandaşın yazdığı ad formda. Burada. Ben bunu almadım daha. Bunu almam lazım. Nasıl alacağız? Postla yolladım. Bunu daha önceden bir değişkene alıp değişkeni buraya yazabilirdim. Ona ihtiyaç duymadım. Ben direkt bunu kullandım. Öyle de yapabilirsiniz. Kutuya hangi ismi yazmıştım? Ad. Virgül. Bakın şimdi parametre iki istiyor bende. Aynı mantıkla post soyad. Oraya soyad demiştik. Hatırlayın. Kutuya. Post. Üçüncüsü neydi? Konuydu. Ve son olarak neydi? Mesajdı. Evet. Ne yaptım? İletişim klasında yeni bir kopya üretirken aynı anda kullanıcının yazdığı bilgileri postla çektim ve class'ın içine atadım. Tek, tek bir satırda üç tane işlem yaptım. Hem yeni bir tane class'tan kopya ürettim. Bir. Formdaki bilgileri çektim. İki. Ve class'ın içindeki değişkenleri atadım. Üç. Peki ekranda yazdırmak için ne yapacağız? Yeni mesaj metodumuzu çağıralım. Gösterme metodu. Bak burada kullanıyoruz şu an. Evet, bu kadar. Ana programı. Şimdi çalıştıralım. Geri gelelim. Evet. Özgür Çelik teşekkür etmiş. Merhaba falan filan. Fıstık. Gönder. Bakın. Gönder P H P'ye gitti. Çalışan gönder P H P. Adınız Özgür, soyadınız Çelik, konu bir. Mesajınız merhaba. Şimdi birinci sıkıntı bu. Buraya geleceğiz. Neden bir yazdığını bilenler biliyor. E, orada neden teşekkür yazmadı?
Değeri çektik hocam.
E, çünkü evet, çünkü biz bakın hatırlatıyorum. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? Teşekkür ne gitti? Bir. Orada da bir yazıyor fark ettiyseniz. Bak geri gidelim.
Öneri diyelim. Ne gitti? dört. Öneri kaçmış? dörtmüş. Biz bunu içeride, class'ın içerisinde değiştirmemiz lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Class'ımızı açalım. Direkt burada this konuyu yazdırmaktan ise burada bir dönüşüm fonksiyonu yazalım. Dönüşüm fonksiyonu. Bunun içine bir metot yazdık. Yazalım. Function. Konu bu. Konu bu. Yani hangi konuyu seçtiğini buradan bulan bir şey yapsın. Bu da bir parametre alıyor. Hangi konu rakamı buradan gelecek. Evet. Şimdi konuyu bulan parametre. Bu parametreye göre ben ne yapacağım? Bu rakam bir, iki, üç, dörde göre ben bunları geri çağıracağım, geri yollayacağım. Bakın ne yapıyorum. Buna benzer bir örnek yapmıştık. Switch case'i kullanacağım. Switch parametre bire göre rakamları etikete dönüştür. Case case eğer parametre bir bir ise return teşekkür. Bir teşekkürdü değil mi? Tabii. Ne yapmamız lazım? Break komutunu unutmuyoruz. Aynı mantıkla eğer vatandaş ikiyi seçtiyse demek ki neyi seçmiştir? Tekrar bakalım, unutmayalım. bir bu. iki şikayet, üç destek, dört öneri. Şikayet diyeceğiz. Şikayet. Break. Case üç return. Bu neydi? Destekli. Ve case dört return öneri.
Öneri.
Evet. Bitti. Şimdi ekrana yazdırırken ben bu fonksiyon çağırmam lazım. Nasıl çağıracağım? Bakın şimdi. Ee, şunu direkt yazdırmaktansa istiyorsanız karışmaması için ben burayı sizin için sileyim. Ekrana konu dedi. Nokta operatörü. Şimdi fonksiyon çağıralım. Bu fonksiyonu ben direkt böyle çağırabiliyor muyum arkadaşlar? Hayır. Class'ın içerisindeki herhangi bir değişkeni veya fonksiyonu direkt çağıramayız. Neyle çağırıyorduk? Dolar this.
Bak biraz, birazdan şimdi çıkacak. Geldi. Benden parametre istiyor. Parametre e, nedir parametre? İşte konu. Buraya da dolar this konu. Yani vatandaşın seçtiği rakam buraya gelecek. Ben bu rakamı fonksiyona yollayacağım. Fonksiyon rakama bakacak. Bir ise geriye teşekkürü döndürecek. İki ise şunu gönderecek falan fıstık. Ne yaptık? Bunu buraya yaptık. Sonra alt satıra geçirme ibaresini buraya koyalım. Şimdi tekrar bakacak olursak burada ne yaptık? Konu bul fonksiyonunu çağırdım. Konu bul fonksiyonuna class'ın içerisindeki konu değişkenini yolladım. Konu değişkeni içerisinde ne var? bir var, iki var, üç var, dört var. bir ise bu bir teşekkürdür. Geriye teşekkürü döndür dedim. Geriye teşekkürü döndürdüğü için burada ne yazacak? Şurada teşekkür yazacak. Şimdi bakın çalışıp çalışmadığını görelim. Bakın öneri diyor. Teşekkür diyelim. Teşekkür. Şikayet diyelim. Şikayet. Destek diyelim. Destek. Nasıl yaptık? Direkt direkt konuyu yazdırmadım. Ne yaptım? Eskisinden ziyade fonksiyona yolladım. Fonksiyonda bunlara bakarak bir ise teşekkür, dört ise öneri dedi. Evet, şimdi
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.